Fırat Irmak, Fox Haber. Efendim iki sorum olacaktı. Ee, ilki malum başlatılan bir hava harekatı var. Ee, bu hava harekatı ile ilgili e, bir gün öncesinde Amerika'nın e, bölgedeki vatandaşlarını e, terk etme uyarısı yaptığı haberleri vardı. E, bu Bunun sonrasında da bu operasyon Amerika'ya haber verildi mi tartışmalarını da beraberinde getirdi. Öncelikle bunu nasıl değerlendirirsiniz? Yine harekatla ilgili ikinci bir sorum olacak. Ee, Türkiye'nin Suriye hava sahasını kullandığı bilgisi de var. Ee, bunun için yorumunuz nedir? Ee, bir son sorum da e, malum dün Katar'dan bir e, fotoğraf yansıdı. Siz de görmüşsünüzdür. E, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la e, Sisi'nin e, fotoğraf kareleri. E, bu kareleri siz nasıl yorumluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Her şeyden önce Türkiye kendi sınırlarını korumak, vatandaşlarını korumak ve teröre karşı tedbir e, almak hakkına sahiptir. Dolayısıyla Türkiye'ye yönelik sınır ötesinden, Irak'tan, Suriye'den veya ola ki başka ülkelerden gelebilecek tehditlere karşı tedbirini alır. Ee, ancak bu konuda e, hükümetten beklentimiz bu harekatın e, mahiyeti konusunda, ulaştığı hedefler konusunda şeffaf bir bilgilendirmeyi ortaya koymasıdır. E, bütün operasyona katılan askerlerimize e, başarılar diliyoruz ve Allah onları muhafaza eylesin. Suriye hava sahasının malum e, Suriye İç Savaşı esnasında Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya tarafından iki ayrı alana, Fırat'ın doğusu ve batısı şeklinde Münbiç biraz bu konuda farklı arz ediyor. Bir e, kontrol alanlarına bölünmüştü. Türkiye'nin bu konuda yaptığı hava operasyonlarının Rusya alanında tarafından bir hava sahasının açılımı söz konusu olduğu bilgi dahilinde. Ancak Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir angajman içine girildiği şu ana kadar çok berrak değil. Silah Savunma Bakanlığımızın bu konuda yapacağı açıklamalar üzerine yorumlar yapılabilir. Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu harekattan önce kendi vatandaşlarını bilgilendirme görünümü altında bir bilgi paylaşımı ise e, bu konuda alanda e, ki koordinasyon eksikliğinin ve bir anlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin bir ön bilgilendirmesi şeklinde yorumlanabilir. Ee, Sayın Erdoğan geçen hafta Sayın Biden'la bir görüşme gerçekleştirdi. Tabii bu konuda çok çelişkili tavırlar sergiledi hükümet. Her, bu tavırların, bu çelişkili tavırların teröre karşı mücadelede ciddi zaaflar oluşturduğu kanaatindeyiz. Bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Eğer Taksim saldırısına cevaben bu operasyonlar yapıldıysa, Taksim saldırısı konusunda İçişleri Bakanı açık bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ni suçladı ve bu saldırıların arkasında Amerika Birleşik Devletleri var. Bu sebeple Amerika'nın taziyelerini kabul etmiyoruz dedi. Bu bilgi doğruysa, Ki İçişleri Bakanı konumunda olan birinin yanlış ya da tahrik edici bir bilgi, bir manipülatif bir bilgi kullanmayacağını düşünürüz. Bir bilgi doğruysa, bakın aradan bir haftadan fazla vakit geçti. Niçin Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmaz ve bu işin hesabı sorulmaz? Niçin Amerika'daki, Washington'daki Türk Büyükelçi gidip Amerikalı'nın yetkililer nezdinde herhangi bir girişimde bulunmaz? Daha vahimi, eğer bu bilgi doğruysa niçin bu e, açıklamadan bir gün sonra Sayın Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ile oturur, tebessüm içinde, e, tebessüm ederek bir e, taziye kabulünde bulunur? Bu nasıl bir devlet anlayışı arkadaşlar? Nasıl bir devlet anlayışı? Nasıl bir ciddiyetsizlik? Eğer İçişleri Bakanı doğru söylüyorsa derhal diplomatik girişimler yapılmalı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne gerekli mesajlar verilmeli. Eğer İçişleri Bakanı dedi ki birisi Türkiye'ye mesaj vermek istemişse Türkiye buna mukabele bil misil, misliyle mukabelede bulunmalı. Ve bu mesajın ne olduğu açıkça paylaşılmalı. Yok, eğer İçişleri Bakanı Cumhurbaşkanı'nın bilgisi haricinde manipülatif bir yorum yapmışsa İçişleri Bakanı görevinden istifa etmeli. Türkiye'yi uluslararası alanda hiç kimse küçük düşüremez. Hiç kimse terör karşısında böylesine aciz bir duruma Türkiye'nin düşmesine sebep olamaz. Yani bu operasyonun gerekçesi Taksim saldırısıyla önce bu sor- saldırısıysa önce bu sorulara cevap verilmek e, durumunda. E, ve burada Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olarak İçişleri Bakanlığı atlayarak validen bilgi aldığını söylemesi de devlet hiyerarşisinin ne kadar zaafa uğradığını açık bir şekilde ortaya koyuyor. İkinci sorunuz da diplomasideki vehameti ortaya koyuyor. Bu diplomasi değil, bu reel politik falan değil. Sisi Erdoğan e, görüşmesi veya tokalaşması, bu iki yüzlü bir diplomasi. Bu makyavelizm. Yani hedef için her amacın mübah olduğu anlayışı. Eğer Sayın Erdoğan'ı iktidarda tutmaya hizmet edecekse her araç mübah görülüyor. Gerilimler yaşarsınız dış politikada, şu veya bu gerekçeyle başka ülkelerle. Mesele gerilimleri belli bir kontrol altında tutmak ve o kontrolün dışında ulusal çıkarlarınızı etkilemeyecek bir takım kanalları işletmek. Yine ülkelerle normalleşme de yapabilirsiniz. Orada da mesele ülkenizin onurunu rencide etmemek ve en önemlisi de teslimiyetçi bir normalleşme olmaması. Sayın Erdoğan kontrolsüz gerilim ile teslimiyetçi diploma, e, e, normalleşme arasında bir uçtan bir uça savruluyor. Kendi savrulmasını mazur görebiliriz ama ülkemizi de savruluyor. Mısır'la Mısır darbesi sonrasında üç Temmuz iki bin on üçte darbe karşı, karşıtı olmamız sebebiyle takındığımız tutum ilkesel olarak doğruydu. Ancak o günleri yaşayanlar bilir, sürecin içinde olanlar bilir. Bu gerilimin haklı bir ilkesel bir duruşla sürdürülmesi ancak kontrollü bir şekilde yönetilmesi konusunda çok ciddi mücadele verdik. Sayın Erdoğan maalesef bu çabaları hepsini etkisiz hale getirdi. Öyle ki o günlerde sadece Mısır darbesine destek veriyor diye, Suudi Arabistan destek veriyor diye hac boykotu uygulaması düşüncesine bile geldi. Bütün bunları bir kontrol içinde tutmaya çalıştık o dönem yönetim içinde. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yemeğine düşman ülkeler bile aynı masa etrafında Birleşmiş Milletler'de oturur, Sisi var diye oturmadı. Şimdi siz darbeye karşı alınacak tavır doğrudur. Ancak bu kontrol, bu tutum şu anda tam tersi bir noktaya, teslimiyetçi bir normalleşmeye dönüştü. Teslimiyetçi bir normalleşmeye dönüştü. Nasıl mı? Normalleşme olur. Ülkeler karşılıklı olarak kendi çıkarları doğrultusunda ilişkilerinde iyileştirmelere gidebilirler. Ancak bu karşılıklı olur. Tek taraflı tavizlerle olmaz. Mısır şu ana kadar iki senedir Türkiye'nin neredeyse burnunu sürtercesine Erdoğan'ın bu normalleşme ihtiyacı dolayısıyla kendi kararlarını birer birer Türkiye uygulatıyor. Mısır muhalefeti yayınları durduruldu, ülkeden çıkarıldı. Ama Mısır'ın Türkiye'nin talepleri konusunda herhangi bir adım attığı görülmedi. Yani bu tokalaşma esnasında acaba Mısır Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Rum yönetimiyle e, ve Yunanistan'la yaptığı angajmanlardan e, vazgeçecek mi? Libya'da Türkiye karşı tutumuna son verecek mi? Bunun arka planı yapıldı mı? Hayır. Türkiye'de diplomasi artık rasyonel bir zeminde seyretmiyor. Tamamıyla ikiyüzlü ve makyavelist bir yöntemle Sayın Erdoğan'ın iktidarına güç verecek her şey mübah kılınıyor. Bu aynı normalleşme süreci İsrail'le yaşandığında da böyle yaşandı. Türkiye'nin talepleri hiç göz önüne alınmadan bir normalleşme süreci adı altında bir teslimiyet politikası takip edildi. Birleşik Arap Emirlikleri ile benzer süreçler yaşandı. on beş Temmuz'un arkasındaki fail diye suçladıkları Birleşik Arap Emirlikleri ile bir anda masaya oturuldu. Türkiye ne aldı ne verdi kamuoyunun bilgisi yok. iki yüz elli bir şehidimizin kanı ortada ve bu kan istismar edilirken şu denseydi herkes kabul ederdi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu işte payı yokmuş, istihbaratımız yanlışmış. İçişleri Bakanı doğrudan suçladı Birleşik Arap Emirlikleri'ni. Yanlışmış deselerdi bu kabul edilebilir bir şeydi. Benzer şekilde iki bin on yılında Çin'i soykırım yapmakla suçlayan Erdoğan birkaç milyar dolarlık swap için Doğu Türkistan'da sürmekte olan insanlık dışı politikalara cevaz verdi. Dolayısıyla bu ilkesiz bir politika diplomasidir.
Bu ilkesiz diplomasi son Sisi Erdoğan tokalaşmasıyla hiç e, yadsınamayacak, reddedilemeyecek şekilde bir kez daha ortaya konmuş oldu. Bu riyakar diplomasiye bir son vermek lazım. Türkiye'nin itibarı rencide edilemez. Sayın Erdoğan'ın e, güç hesaplarına e, ma, e, kurban edilemez. İçeride, iç siyasette e, başkalarını H D P ile işbirliği dolayısıyla suçladıkları bir dönemde e, özel jetlerle e, Demirtaş'a sunulan imkanlarda da takip edilen yol ve yöntemle Mısır'ındaki bu resim arasındaki yol ve yöntem aynı. Türkiye'de farklı düşündüğü, düşünen e, insanlara selam vermek, bayramlaşma yapmaktan kaçınan Erdoğan'ın yıllarca en ağır ithamlarla itham ettiği e, li, e, liderlerle çok rahat sarmaş dolaş olması da içeride gerilim politikalarının dışarıda neye yansıdığını, e, yansımakta olduğunu işareti. Çarpıcı bir şey söyleyerek noktalayayım. Eğer Sayın Erdoğan bugün Washington'da Biden'la bir saat değil on beş dakika, yarım saat görüşme daveti alsa, bugün terörle suçlayarak operasyon yaptığı P Y D ve P K K ile de görüşmeye hazır hale gelir. Bu makyavelist politikanın sonucu budur. Bu arada e, bir e, acı bir haber geldi. Bu konuda taziyelerimi iletmek istiyorum. Gaziantep Karkamış ilçesinde Suriye kuzeyinden beş roket düş, düştü bir liseye ve bir eve isabet etti. İki kişi vefat etti, etmiş, altı kişi yaralı. Valilik açıklaması, vefat eden vatandaşlarımıza, kardeşlerimize rahmet diliyorum. Ee, ve bu konuda da Türkiye e, Silahlı Kuvvetlerimizin yürüttüğü operasyonda bu e, saldırının yapıldığı mevzilerin en şiddetli şekilde cezalandırılması e, dileğinde e, bulunuyorum. E, Allah e, ülkemizi, milletimizi terör e, belası karşısında e, her zaman omuz omuza bir birlikte mücadele etme gücü bize versin. Tekrar e, taziyelerimi iletiyorum.